Arkadaşlar, cümleten tekrardan selamünaleyküm. Ceyhan'ın çarşısından. Şu an Ceyhan'ın çarşısındayız. Biz 40 çocuk getirdik. Bununla birlikte fazla getirilmiş. Ya da biz hesap edememişiz. Ailelerin, annelerin kendileri de istedi. Bununla birlikte 55 çocuk, yani büyüklerle birlikte 55 insanı tepeden tırnağa giydirdik. Ayakkabıları, tişörtleri, pantolonları ve hatta yani daha doğrusu kim ne istediyse kendisi beğenip kendisi aldı. Biz şart koşmadık, bir bluz, bir tişört demedik. Çocuğa dedik ne istiyorsan onu al dedik. Annelerine de ne istiyorsanız onu alın dedik. Ayakkabısını, terliğini, pantolonu, tişörtünü, gömleğini hepsi kendi beğendi aldı. Buradan bizi izleyen sizlere de teşekkür ederiz. Bizi destekleyen herkesten Allah razı olsun.
Amin.
Bu organizeyi yapan arkadaşımız Hasan Bey'den de Allah bin kere razı olsun. Alışverişimiz bitmiştir. Şimdi çocuklar tek tek gönderiliyor. Yine kendi aracımızla emniyetli bir şekilde bazılarını da biz götüreceğiz evlerine. Çünkü içinde sakat olan çocuklar da var. Çok küçük olanlar da var. Ulaşım aracı olmayanlar da var. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.
Sevin, gel bana göster.